Merhabalar. Burası benim çalıştığım okulun orada Elbeyli Mezarlığı. Ve mezarlığın alt tarafında hep geçerken benim dikkatimi çeker. Şöyle bir giriş kapısı gibi bir şey vardı. Bu sefer durdum, indim. Ne var diye bir bakayım dedim. Şöyle bir oda var efendim. Şöyle mezar odası gibi. Bakar mısınız? Vallahi annem görse girme. Sana her bulduğu yere girip <laughs> merak etme. Başına ne gelirse meraktan. Ama bence o iş öyle değil. Bence insan ne öğrenirse meraktan öğrenir. Bakar mısınız? Evet, burası Elbeyli Mezarlığı'nın tam böyle mezarlığın alt tarafında. Şöyle bayağı. Evet, klasik sorun bakımsızlık. O artık. Şöyle göstereyim hatta. Mezarlığın orada. Tam yoldan her seferinde geçerken merak ediyorum. Duramıyordum. Bu sefer dedim dur Özden. Sizinle de paylaşmış oldum. Dediğim gibi elinize attığınız yerden tarih fışkırıyor. Şöyle de göl manzaramızı görün efendim. Araçla giderken manzarayı seyre dalmadan tabii yolumuza bakıyoruz ama böyle içimiz açıla açıla gidiyoruz. Evet, benim gözümle geziyoruz.